Yaz aylarının gelmesiyle, hava sıcaklığının artmasıyla e, rutin olarak devam etmekte olduğumuz yeşil aksam çalışmalarına, ilaçlama çalışmalarına e, tekrardan başlamış bulunmaktayız. Aralıksız hız kesmeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, özellikle çayır sineği dediğimiz yakarca, yakağan, mucuk, tatarcık dediğimiz bu tip zararlılar yeşil aksamlarda üremelerini sürdürüp buradan da vatandaşlarımızın yaşadığı yerlere doğru vatandaşlarımıza rahatsızlık teşkil etmektedir. Bunları önlemek için erken zamanda havaların ısınmasıyla beraber yeşil alan ilaçlama çalışmalarına başladık. Bu şekilde il genelinde çeşitli noktalarda sahiller, parklar, yeşil aksamlar, özellikle vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı sahil şeritlerimiz, sahil bandımız, parklarımız, bu tip yerlerde biz yeşil alan ilaçlamalarını yapıyoruz. Böylelikle vatandaşlarımız sahilde, parklarda rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oturup hizmetlerden faydalanabilecektir. E, tatillerini ve dinlenmesini gerçekleştirebilecektir. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi olarak e, çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı yaptık. Tedbirimizi de şu andan itibaren aldık. Bu sene içerisinde çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam etmekteyiz.